Proje var. Benim üzerimde de bayağı dolap dönüyor. Vatanımız üzerine dönüyor. Benim üzerine dönmez mi? Allah'ım hayırlısıyla bu şerleri def eylesin. Allah'ım üzerimizde oynanan bütün oyunları iptal eylesin. Cemaat sevenlerimden Allah için birer Yasin-i Şerif okusunlar. Bir Yasin-i Şerif'le beraber hemen niyet tutsunlar. Bu Yasin-i Şerif'le beraber üzerimize hücum eden bu iftiracı, bu efendim dış güçlerin adamlarını Allah'ın şerlerini def etmesi niyetiyle, belalarını def etmesi vatanımızdan ve bu fakirin de şahsımın üzerinden bir an evvel uzaklaştırması ve sükunet temin olması niyetiyle birer Yasin-i Şerif okumanızı da istirham ediyorum. Dualardan unutmayalım. Biz de size duacıyız. Allah hepinizden razı olsun. Bu videoyu paylaşıp insanlara duyuranlara da dua ediyorum. Allah her türlü hayırlı muratlarına nail eylesin. Ne korkuları varsa emniyete tahvil eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet ederim. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.